Selam herkese, yeni videoya hoş geldiniz. Vallahi büyük bir nostalji yapacağız. Bugün Left four Dead iki oynuyorum. Hikayesini beğenmiştiniz bayağı. Uzun zamandır oynamamı istiyordunuz. Ben de artık çok şükür fırsat bulabildim. Ama diyorum ki ben şimdi uzun, uzun zamandır oynamıyorum. Bir elim kolum tekrar alışsın. Zaten düzenli oynadığım dönemde de iyi bir oyuncu değildim. Şu an hele bayağı kolsuzum yani. O yüzden diyorum ki bir hikayeyi bir oynayalım. Hem böyle bir nostaljimizi yapmış oluruz. Güzel güzel temiz. Böyle bütün hikayeleri tek tek oynayalım. Hepsi bittikten sonra ben işte Steam'deki gruptan falan birilerini bulup ee, kapışma vesaire gibi böyle modlara girip onların da videolarını kanala atarım. Böyle güzel güzel oynarız. Hem yeni bir içerik de gelecek Left four Dead'e yakın zamanda. Onu da hep birlikte inceleriz. Deyip daha da uzatmadan tabii ki de Dead Center ilk kısımdan zorluk derecesi. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Botlar geri zekalı oyunda. Yani abuk subuk sağa sola koşuyorlar falan. O yüzden gelişmişe veya uzman alırsak sıçarız yani. Çok uzun sürer. Ben o yüzden normale alayım en azından. Ben hep Alice'la oynarım. Alice'ı alayım gene. Haydi bakalım bismillah. Sesler ne durumda oyunun bilmiyorum. Şimdi yüksek bir helikopter sesi gelecek. İnşallah kulaklarınız patlamaz. Kıstım ama tek kanal kaydet, kaydettiğim için ayarını bir nebze yapabiliyorum. Evet, ben şu an duyamıyorum hiçbir şey. <laughs> Şu an dünya ile olan bağlantım koparıldı yani oyun tarafından. Evet. Tamam. Gitsin ya, ne comeback. Gitsin helikopter.
It looks like it's heading to the evac center at the mall.
Bu ne biçim ses? Sense bakıyoruz. Hop orada düşman. Hop burada düşman. Hop hop. Tamam. Yani az azaltılabilir mi acaba da? Ama en son böyle bırakmışım. Bir bildiğim vardır herhalde. Evet. Burada arkadaşlar oynarken genellikle melee alıyoruz. Bir kişi tabanca alıyor da şu an çok da şey değil ya, önemli değil. Single'da. En azından bu kısımlarda önemli değil.
Reload.
Şimdi burada tank geliyordu galiba. En aşağı kısımda ve asansörle aşağı iniyorduk. Oradan tank geliyor diye hatırlıyorum. Onun haricinde hiçbir zorluğu yok buranın, böyle koşuyoruz yani.
I'm a reload.
Online birileriyle oynarken şu pencerelerden aşağı düşürüyorlar. O sıkıntı oluyor. Tamam, yani yapay zeka akıl edemez onu diye düşünüyorum. Evet, iyi geldik buraya kadar. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Boomer var. Evet. Yedik boomer'ı.
Handbasket. I'm good.
Aşağıdan mı geleceğiniz ki? Yo. Bekleyelim kusmuk geçsin. Bak kuduruyorlar şu an. Bak bak bak. Açamadım. Yo, ölün ulan. Tamam. Çok iyi ya. Abi bu oyun yani. Tamam öyle muazzam falan bir oyun değil ama oynanışı böyle hızlı, ne bileyim.
Hey, I'm reloading.
Acayip zevkli bir oyun ya. Ya
Hey.
abi gelin artık ama. İşte bir de botlar böyle embesil embesil davranmasa.
Reloading!
Hadi oğlum. Şöyle yapsak onlar ışınlanır mı? Aa, Nick gidiyor.
Reloading.
Koş koş hadi koş. Yok kimse hadi. Hadi abim hadi. Hadi canını yedim. Hadi bir. Bin hadi. Hay ağzını sıçayım gel. Heh.
Holy shit.
Böyle botlara bebek bakıcılığı yapıyorsunuz resmen.
Some sort of nightmare or a damn zombie apocalypse and shit.
Aa ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Anam ne oluyor?
Shit, shit, shit. The hell are we gonna do?
Abi neler yapıyorsun sen?
Settle down. We're gonna be okay. What's your name?
Ellis.
Nick senin tipine sıçayım, hiç sevmem ben bunu ya.
Hey, name's Rochelle. You?
Name's Nick. Don't worry about learning it, because I ain't sticking around long.
Let's stay together for a little while longer at least.
Sen ne artist artist konuşuyorsun lan ha? Ha? Çüküne sıktım.
Let's start shooting zombies and set up
Şimdi burada taramalıyı almam gerekiyor galiba değil mi?
Bet there's gonna be something waiting for us.
Yani alsam süper olabilir.
Guns here. This'll help clear a path.
Pipe'ı finale yakın kısımda az. Görmedim ya, sesini duymadım.
Me!
Down here.
Sesleri kıstık da biraz abarttım herhalde kısma işini.
This way, guys.
Buradan böyle gidiyorduk. Buradan böyle gitsek. Buradan böyle açık. Burada tank geliyordu ya. Allah Allah. Alevlerin içinde doğuyordu direkt.
Fire!
İyi, güzel.
Hey, we got a safe room right ahead.
Götlük yapayım mı bizimkilere? Al lan.
Here comes some puke.
Gir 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 gir. Topla gir, topla gir. Girsene oğlum.
Get inside!
Oo.
Oh, hell yeah.
İyi, güzel. Başlangıcı fena yapmadık. Güzel güzel, iyi. Yani birazcık daha yapay zekası iyi olsa botların aslında bir üst zorlukta da oynayabilirdik. Öyle daha zevkli olurdu da yapacak hiçbir şey yok. Yani şimdi bir tane Jockey Maki atlayacak bana, öleceğiz ondan sonra direkt. Yani değil mi? Gerek yok kafayı yemeye.
I can't believe
Salaklara vermeyeceğim ben medkit falan.
Man, Savannah's awesome.
Şunu basıp gideceğim, şunu da alacağım.
I'll show you the sights on the way to the mall.
I'm... Okay, I...
Shotgun almayacağım. Tamam, vazgeçtim. Almıyorum shotgun.
Y'all ready? Reloading.
Çadırda da bir şey vardı da. Boomer kısmı vardı galiba. Gerek yok, gerek yok. Nasıl abi? Nasıl ölmüyorsun? Ha?
Reloading.
Bu tarataranın da şeyi kötü işte.
In here.
Damage'ı çok düşük, böyle bütün şarjörü boşaltıyorsun yani. Ya da kafalarına vuracaksınız da o da zor geliyor bana şu an. <laughs> Alışacağız alışacağız işte dediğim gibi yani. Şimdi online'da küfür yemeyeyim diye dedim ki bir single player'ını bir tur oynayayım, hem nostalji olsun. Hem elim kolum alışsın tekrar. Aç abi kapıyı. Her boku ben yapayım. Kıçınızı da bana yıkattıracaksınız. Buna gerek yoktu bu arada ya. Hiç, hiç gerek yoktu buna.
Hey, I'm reloading.
Yakmalık bir durum yoktu da.
Loading here. Bit coming. What the hell?
Hay arabasını.
Didn't fire? Jumper! Reload.
Git. Vurun şunu ya. Şükür. Böyle gördü mü sıkıntı olmuyor da. Bu ne lan? Çöp atmış yavşaklar. Burada şey yapıyorduk, yakıyorduk ortalığı. Gerek yok. Yani ben aslında o kadar da gerek yok. Var mı? Var. Belki de var. Bilemedim şu an. Emin olamadım.
I'm reloading.
E tamam, özel enfekte gelmedi. Bir Charger vardı galiba. O da kendi kendine mi öldü? Spitter var bir yerlerde.
Oh, yeah.
Hii. Oo, hiç sevmem. Hiç sevmem. Hiç sevmiyorum kendisini.
I'm a reload.
Şimdi burada bot gerizekalıları çok geç atlıyorlar. O yüzden laps diye atlamamak lazım. Burada biraz bekleyin ki gerizekalılar gelsin. Siz onlardan önce atladığınız zaman niyeyse arkada böyle mal mal oyalanıyorlar onlar.
Hey!
Nerede?
Reloading!
Yok artık. Güzel. Hepsi birden geldi lan bu sefer enfektelerin. Özel enfektelerin.
Reloading!
Aa, tüp çok severim. Dying Light'tan çok severim ben bunu. Dursun elimde.
Reloading here!
Lan Witch ne aladın ya? Hayır pat. Şunu alayım. Molotov gördüm, heyecanlanıyorum ya. Ne yapacaksınız? Ufak mermi takviyesi, pil.
Grabbing pills.
Gerisini boş ver. Nedense şu an elindeki silahla oynamak istedi canım. Yani bir boka yaramadı da öyle aksiyon olsun diye yaptım.
Reloading. Reloading. We're heading the right way. Hey, I'm reloading.
Buna da hiç gerek yok yani. Aha, smoker. Lan git. Evet, giriş yolumuzu kapattım. Ben de böyle pro oyuncuyum yani. Abi biliyorsunuz beni. Zorlaştırıyorum işleri biraz daha yani. Çok kolay geliyor şu an. Evet, attıktan sonra has yaptım içimden ama artık geçti. Neyse bir şey olmaz. Online'da yapmış olsaydım bunu yedi sülaleme sövülüyordu şu an haklı olarak.
We can get up here.
Alın şunu ya, pil. Hatta ben alayım.
Oh, wait.
Hap severiz. Geçici can anasını satayım, daha ne? Şey daha güzel oluyor ama. Adrenalini aldım, çok hoşuma gidiyor böyle. Hop uçuyorsun. Hop gidiyorsun böyle. Hadi oğlum hadi.
I think that gun store's just up ahead.
Burada adrenalin Gun Store'dan aldık galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
I'm a reload.
Reloading.
This is cool.
Şimdilik. Ben bunu alırım.
Weapon over here.
Reloading.
Ee, canlık bir şeyimiz yok. Burada vardı ya adrenalin. Yokmuş.
Bill's here.
Hap içtik yeterince. Hap istemiyorum. Şu gevşekle konuşalım. dört yüz dolar. İyi iyi, iyi.
Cola for guns. I think this is like the reverse of what my school did.
Güzel. Vay vay vay. Neyse. Haydi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Bir dakika, şimdi burayı niye hatırlayamadım ben? Tamam, kola var. Kolaları alacağız. Ha tamam tamam ya. Üf, kafa gitti. Bir an şeye gitti kafam. Hani yol açacak ya bu eleman. Yol açtıktan sonra girdiğimiz yere gitti kafam bir an.
Get ready now.
Şimdik.
All right, man, I got the dude's cola. Let's go, let's go, let's go.
Molotov'u ben harcadım değil mi? Yo, duruyor. Alın lan.
Your fire's coming. Hey, I got the cola.
Bir süre bekleyeceğiz böyle. Sakin sakin. Keşke şuradan çıkış olsa.
Everybody lights on.
Smoker gitti.
Hey, watch out for the ones that
Kolayla döverim seni lan. Yavşak. Diablo. Ben aparat almadım değil mi silah? Aferin bana. Biye aferin biye. Az ama öldüreydiniz ya hani. Ben zor anlar. Hay ağzına sıçayım. Salaklardan biri alıyor mu kolayı? Alıyor muydu? Almıyordu herhalde.
Grabbing the cola.
Those suits don't stop fights.
Oh şükür. Haydi.
Ah, little guy.
What did you call it?
Tamam, beni es geçti. Ulan biz burada canımızın derdindeyiz. Millet kola derdinde ya. Az.
Yeah, boomer.
Yapacak bir şey yok. Ha gayret. Yapabilirim. Yapabilirim. Çok zor yürüyorum. Al kolaları şişelerin bir taraf neyse.
Hazmat suits.
Salak ya. Ben pin mi bassam acaba?
Reloading!
There she goes. Let's get out of here.
God be with you too, sir.
Geleceğiniz inşallah ya. Hani diyorum değişiklik olsun, bir gelin bakalım ya. Ne biçim gene be? Ne ağladın ya?
I swear to God, Cedar better be in that mall.
İki tane mi vardı burada? Gerçi ra- random spawn oluyorlardı değil mi? Tamam, takılsın o. Evet, nasıl boşa sıkılır adlı dersimize hoş geldiniz arkadaşlar.
Reloading.
Öncelikle kolsuz olmanız gerekiyor. Eğer eli kolu düzgün bir insansanız hiç gelmeyin bu videoya.
Reload. Hey, there's the mall. We made it.
Yürüyün oğlum, yürüyün lan. Vallahi keseceğim kendimi ha.
Y'all, wait a second.
Şöyle bir şey yapacağım ben.
I gotta heal. Much, much better.
Oy oy.
That's how it's done right.
Oy vallahi salak bunlar ya. Oh be. İyi iyi, güzel geçildi, güzel geçildi, sıkıntı değil. O zaman şimdi üçüncü ve dördüncü bölüm var. üçüncü dördüncü bölümü de bir sonraki video oynayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe the evac's a little further in the mall.
Sonraki bölümde görüşürüz.